Çağdaş'ın İngilizce Dil Okulu YouTube eğitim kanalında mix seviye cümle kurma eğitimlerinde üçüncü parttayız arkadaşlar. Hemen birinci cümlemize geldim. Modern Bergama sulak bir ovanın ortasında sakin bir tarımsal pazar kasabasıdır. Şimdi modern Bergama özne konumdaki ifade gördüğünüz gibi ve şununla da bitiyor arkadaşlar. Pazar kasabasıdır. Yani bir to be fiil temelli cümle kurmuş olacağız arkadaşlar. Modern'la birlikte başlıyorum. Modern Bergama diyelim. Şöyle modern Bergama, modern Bergama özne konumdaki ifade is diyorum. To be fiilini koydum. Hocam nereden anladınız? Yani hani is mi koyacağız, diğer fiillerden de koyabilir miyiz? Hani derseniz arkadaşlar Türkçe cümlenin sonuna bakın. Bakın tarımsal pazar kasabasıdır. Size soruyorum, burada herhangi bir hareketli fiil var mı? Gelmek, gitmek, gezmek, görmek vesaire. Bunları görmüyorsunuz. Görmediğiniz takdirde İngilizce'de en sık kullandığımız kalıp zaten fiil to be fiildir. To be fiilde present hali am is are özneye göre değişiyor. Past halinde was were yine özneye göre değişmektedir. Bunu da bu şekilde kısaca özetleyelim. Evet, Modern Bergama is diyorum. Sakin bir, bakın öbek buradan başlıyor arkadaşlar. Sakin bir tarımsal pazar kasabası demeniz gerekmektedir. Evet, sakin anlamında calm ya da sleepy'yi kullanabilirsiniz. E, sleepy'yi kullanalım. Şöyle sleepy, sakin. Agricultural, tarımsal anlamında kullanacağız. Agricultural. Pazar kasabası diyeceğiz. Market diyorum pazar anlamında. Market. Şöyle kasabayı da town'la birlikte kullanmış olduk. Neredeymiş? Yer ifadesini kullanalım. Cümleyi bitirelim. Sulak bir ovanın ortasında. Ortasında anlamında burada midst ile birlikte kullanalım. Yani in the midst of nokta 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 bir şeyin ortasında anlamında kullanmış olacağız. Neyin ortasında? Sulak bir ova demeniz gerekiyor. Of'tan sonra arkadaşlar. E sulak anlamında iyi sulanmış anlamında kullanacağız yani. Well ile birlikte bir öbek oluşturalım. Well watered diyorum. İyi sulanmış yani sulak anlamında kullanmış oldum. O anlamda da plain'i kullanalım şöyle. Noktayı da koyalım. Birinci cümleyi de bu şekilde çevirmiş oluyoruz. İkiye geldim. Sismik dalgalar dünyadan geçen depremlerden kaynaklanan titreşimlerdir. Yine to be fiil ile birlikte kurmak gerekiyor. Bakın sismik dalgalar özne konumdaki ifade titreşimlerdir. Herhangi bir hareketli fiil yok gördüğünüz gibi. Mutlaka to be fiille yapmak gerekiyor. Evet, burada sismik anlamında seismic ile birlikte girelim.
Sismik anlamında kullandım arkadaşlar. Waves diyorum. Dalgalar anlamında kullandım. Tamam. Çoğul olduğu için are kullanmak gerekiyor burada. Titreşimlerdir. Şurada da bir adjective clause kullanmış. Yapmaya da bilirsiniz. Yani yapabilirsiniz de. Bu size kalmış bir şey. Ben burada kaynaklanan dediği için yani onlardan anlamında o kaynaklanmak ifadesini from'la birlikte de çıkartabilirim. Are the vibrations, şöyle titreşimlerdir anlamında kullandım. Şöyle yazmak gerekiyor. Şöyle. Evet, ister from'la isterseniz de that'le ya da which'le birlikte kurup adjective clause'u da döndürebilirsiniz arkadaşlar. Kaynaklanan dediği için orada da cause fiiliyle birlikte kullanabilirsiniz tabii ki. Ben from diyeceğim. Daha kısa bir yoldan gideceğim. From earthquakes diyeceğim şurada. Depremlerden gelen anlamda, depremlerden kaynaklanan anlamında kullandım. Evet, dünyadan geçen diyor. Şurada, orada kullanmadıysak da şurada adjective clause kullanalım. Bakın geçen depremler, fiil artı isim bakın. Fiil, isim. Fiil daima ismi destekler. O zaman bunu bileceksiniz ki bu bir adjective clause cümleciğidir. Sıfat cümleciğidir. Yani sıfat cümleci daima fiil ve isimle birlikte yapılır ya da cümle ve isimle birlikte yapılır. Tam bir sıfat tamlaması oluşturur gibi oluyor ama sıfat kullanmıyoruz. Orası farklı bir durum tabii ki. O yüzden burada insan dışı varlık olduğu için that ya da which ile birlikte bağlayabilirsiniz arkadaşlar. Geçmek anlamında travel'ı kullanayım. Geçen travel ama dünyadan geçen, dünyanın içinden geçen dediği için through'la birlikte kullanayım şöyle. Through, travel through earth diyorum. Evet, dünyanın, yeryüzünün içinden anlamında kullanmış olduk. Cümleyi kapattım. üçe geldim. Bilim insan yaşamının gelişimine ve kalitesine büyük katkı sağlar. Bu da Simple Present Tense'te kurulmuş bir cümle. Hocam nereden anladınız? Sağlar diyor. Bakın arkadaşlar, er takısında görebilirsiniz zaten. Altında çizeyim. Geniş zaman. Türkçe'de bildiğimiz zaten tire R olarak da hocalarımız hep öğretmiştir ya bize. Genel atıfta bulunur. Genel geçer durumlarda, bilimsel ifadelerde hep Simple Present Tense kullanırız. Yani geniş zaman kullanırız. Burada da var zaten. Evet, bilim katkı sağlar diyeceğiz. Katkı sağlamak anlamında contribute fiilini kullanalım. Contribute'u kullanalım. Şöyle bilimde özne konumdaki ifade science diyorum. Evet, contribute, contributes diyorum. S takısını koymayı unutmayın arkadaşlar. He, she, it'lerde özne durumda geldiği zaman simple present tense'te fiilimiz S takısı alıyor. Bunu da belirtelim. Tamamdır. Yani bilim katkı sağlar dedik şu ana kadar. Büyük katkı sağlarmış arkadaşlar. Büyüğü de farklı farklı zarf konumdaki ifadelerle verebilirsin. Ben burada da a great deal'ı kullanayım. A great deal büyük katkı sağlar, çok katkı sağlar anlamında kullanırım. A lot da kullanabilirsiniz tabii ki.
Şimdi bir şeye E A yönelmek ile birlikte vermiş. Bakın, bir şeye katkı sağlamak anlamında kullanacaksınız. Aklınıza bulunsun. Contribute to'yu kullanırsınız arkadaşlar. Zaten to da genel bildiğimiz yönelme ekidir. Durum eklerinden bir tanesidir. İnsan yaşamının gelişimini ve kalitesini, şu insan yaşamının dediği için şunu of'la birlikte vereceğim. O yüzden bunu sona atacağım. İlk olarak gelişim ve kalite demeniz gerekmektedir. Gelişim improvement ile birlikte vereceğim. Hatta improve fiilinden gelmektedir. Gördüğünüz gibi gelişmek, ilerlemek anlamında kullanılır. Ment ekini, yani bir suffix aldığı zaman, cümle sonu, kelime sonu eki aldığı zaman arkadaşlar farklı, bambaşka bir kelimeye bürünmektedir. Onu da belirteyim. Yani suffix, prefix aklınıza bu şekilde kalabilir. Yani ön ek, son ek. And ve kalite diyeceksiniz. Quality diyeceksiniz. Şöyle of koyuyorsunuz. Tam planladığımız gibi insan yaşamı deyip bitireceğiz. Human life deyip bitiriyoruz arkadaşlar. Evet, bu şekilde. Dörde geldim. İnsanlar yaşlandıkça vücuttaki su miktarı azalır. Dıkça dikçe anlamında en çok kullandığımız yapı tabii ki benim ilk aklıma gelen as kalıbı. Hemen as'le birlikte verelim. Yaşlanmak anlamında ben age'i kullanacağım burada. Tabii old'la birlikte yapılacak, işte get ile birlikte birleştirdiğimiz collocation'larda kullanılabilir tabii ki. İnsanlar as people özne konumdaki ifade. Age yaşlandıkça, yani yaş ilerledikçe, yaşını aldıkça anlamda age fiilini kullandım burada. Age'in aynı zamanda yaş, çağ anlamlarında da olduğunu biliyoruz. Vücuttaki su miktarı azalır. Özne konumdaki ifade vücuttaki su miktarı azalmak anlamında da decrease'i kullanalım. Su miktarı the amount of'la birlikte bunu verelim arkadaşlar. Şöyle the amount of water, su miktarı anlamında kullandım. Miktarı amount'la birlikte verdim. Su miktarı the'yı da koymayı şöyle unutmayalım. Evet, tamamdır. Neredeki? Vücuttaki, hemen özneyi biraz daha çeşitlendirelim. In the body diyorum. Vücuttaki, hemen decrease fiilini kullanıp decrease şöyle diyoruz. S takısını da koymayı unutmuyoruz. Çünkü bu özne konumdaki ifade tekil olduğu için, su sayılamadığı için arkadaşlar, su miktarı sayılamadığı için o yüzden de tekildir. Yani it öznesine denk gelmektedir. S takısına koymayı unutmuyoruz. Bir de şunu hatırlatayım. Eğer çıkartamayacaksanız, mesela şurada işte of'lu yapı kullandınız arkadaşlar. Şurada çoğul ifade kullandınız. Kafanız karıştı. Yani mesela people kullandınız ya da animals kullandınız vesaire. Ya da su sayılabilen miktar. Şuna dikkat edin. Eğer of'lu bir yapı varsa of'tan önceki yapıyı, önceki kelimeyi baz alın. Yani hani S takısı koyayım mı koymayayım mı derseniz, kafanız karışırsa şunu arkadaşlar, amount var ya, bunu baz alacaksınız. Bundan sonrasını atabilirsiniz. Kafanızdan atın, şunu baz alın. Bizim için yeterlidir.
beşe geldim. iki bin sonbaharında ve iki bin bir kışında Britanya bir dizi sorunla kuşatılmıştı. Güzel bir cümle olmuş. Kuşatma anlamında ister surround'la birlikte verin, ister beset'le birlikte verin arkadaşlar. Her neyse, özne konumdaki ifadeye bakalım hemen. Şu bir kere zaman ifadesi. Bunu ilk başta da verebilirsiniz. Virgül koyarsınız. Cümlenin sonunda da verirsiniz. Sorun olmaz. Britanya özne konumdaki ifade. İsterseniz bunu Türkçe'de vermiş. Biz de cümlenin başına verelim arkadaşlar. Ondan sonra da cümleyi virgülle birlikte devam ederiz zaten. Şunu diyeceğiz. iki bin sonbaharında, sonbaharı ister autumn'la birlikte verin, isterseniz de fall'la birlikte verin. Ben fall'la vereceğim. In the fall diyorum. Ama iki bin sonbaharında. Bunu öbek olarak oluşturalım. Of'la birlikte kullanayım. two thousand diyeyim şöyle arkadaşlar. End koyuyorum ve iki bin bir kışında diyeceğim. Yine aynı yapıyı kullanayım. Of'lu yapıyı. In'i zaten başta kullandık. Tekrar yazmaya gerek yok. The winter, winter of two thousand one diyorum. Tamamdır. Virgülü koyuyorum. Bunu artık kafamdan attım. Cümle daha sade hale geldi. Cümle benim için daha basit bir hale geldi. Sadece şurası kaldı gördüğünüz gibi. Britanya kuşatılmış anlamda kullanacağım. Britanya özne konumdaki ifade. Britain'la birlikte başlayalım hemen. Britain. Şu var. Burada aktif bir cümle yok. Pasif bir cümle var. Yani edilgen. Türkçe'de bildiğimiz edilgen yapı, edilgen çatı. İngilizce'de bildiğimiz passive voice verilmesi gerekiyor burada. Neden? Şöyle. Bu kuşatmak fiilidir. Surround ya da beset'le birlikte verebilirsiniz. Ama kuşatılmaka dönmüş. Kuşatılmak diye bir fiil yoktur bu. Ancak evrilmiştir arkadaşlar. O yüzden burada bir passive voice uygulamak gerekiyor. Edilgene döndürmek gerekiyor. O da past hali kullanacağım burada, simple past tense, çünkü direkt olarak geçmişe bir tarihi atıfta bulunuyor. Simple past tense ile birlikte yaparsak passive voice'u nasıl yapıyoruz? To be fiil, yani was were artı fiilin üçüncü halini kullanmak gerekiyor burada. O yüzden de Britain burada tekil olduğu için was'ı kullandım. Beset diyorum. Kuşatılmıştı. Etrafı çevrilmişti anlamda kullandım. Bir şey tarafından hemen by'ı da koyuyorum arkadaşlar. Genellikle zaten passive voice kullandığımız zaman by'ı da çok tercih ederiz. Bir şey tarafından, bir şey yoluyla, bir şey yardımıyla, bir şey yordamıyla vesaire bir şey oluyor. Öyle düşünebilirsiniz. Bir dizi sorunla anlamında kullanacağım. Bakın sorunla diyor. With edatını kullanmaktan uzak durun arkadaşlar. By çok iyi uyar buraya. Bir dizi dediği için a series'i kullanacağım burada. Series of problems diyorum. Cümleyi kapatmam gerekiyor bu şekilde.
Devam edelim. altıya geldim. Avrupa'daki pek çok romantik yazar devrim olgusu ve fikriyle meşguldü. Meşgul anlamında ister busy'yi kullanın, isterseniz de preoccupied'ı kullanın. Onu tabii ki passive voice'da göstermek gerekiyor. To be fiil. E D'li halde göstermek gerekiyor onlar arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. Avrupa'daki pek çok romantik yazar özne konumdaki ifade hemen yazalım. Pek çok dediği için many, a lot of, lots of kullanabilirsiniz ama many daha çok kullanıyor. Romantic yazar anlamında writers'ı kullandım. Çoğul göstermek gerekiyor. In Europe diyeceğim. In Europe. Özne konumdaki ifade tamamdır. Occupied'ı kullanacağım ama preoccupied ile birlikte kullanmak gerekiyor. Şöyle meşgul de anlamında with tabii ki bir şeyle meşgul olmak anlamında kullanacağım. Aynı zamanda dalgın anlamında da kullanılabiliyor. Onu da belirteyim arkadaşlar bu ifadenin. Neyle? Devrim olgusu ve fikriyle. Acaba hangisinden yazmaya başlasam? Siz olsanız hangisinden başlarsınız arkadaşlar? Hocam sondan başlarım. Hayır. Sondan değil arkadaşlar. Bu bir sıralı ifadedir. Bakın devrim olgusu ve fikriyle iki tane şey var burada. Sıralı ifade gördüğünüz durumlarda bu cümle de olur. Bu, bu şekilde öbek de olur. Örneklendirme de olur. İlk baştan yazmaya başlayacaksınız. Bunu bir öbek, tam bir metin gibi düşüneceksiniz. Sırayı bozmadan yazacaksınız. Devrim olgusuyla birlikte başlayacaksınız. Sonra fikriyle devam edeceksiniz. Aynı zamanda devrim burada revolution ikisine bağlanmaktadır. Yani onu of'la bağlarım. Öbek yaparım. İlk olarak olgu ve fikir diyelim arkadaşlar. Sonra of'la bağlayalım. Evet, with the olgu anlamında fact ile birlikte verelim. Fact and idea diyorum. Of revolution diyorum. Revolution diyorum. Şöyle V ile yazmam lazım. E, cümleyi bu şekilde kapatmak gerekiyor. Yani devrim. Bakın devrim olgusu, devrim fikri, gördünüz mü? İkisi de devrime bağlanıyor. O yüzden de burada of'la birlikte bağlayalım ki bir öbek yapalım. Arasındaki bağlantıyı verelim. yediye geldim. Ülkeye gelen ziyaretçiler genellikle halkının sıcaklığı ve misafirperverliğinden etkilenir. Şimdi ülkeye gelen ziyaretçiler özne konumdaki ifade. Hemen bunu yazalım. Burada adjective clause var. Şurada gelen diyor. Verelim. Adjective clause'u da vermeyi de bilirsiniz tabii ki. Orada to ile birlikte de verirsiniz arkadaşlar. Visitors to the country şeklinde de verirsiniz. Kısa halde öyle yazılır. Visitors. Biz burada uzun halde yazalım. Adjective clause'u kullanalım. Who come to the country diyorum. Şöyle ülkeye gelen ülkeye gelen ziyaretçiler oldu. Who yerine burada that de kullanabilirsiniz tabii ki. Ben burada come'ı yazmamdaki neden visitor çoğul olduğu için, eğer tekil olsaydı yani ziyaretçi deseydi o zaman comes şeklinde yazmam gerekiyordu. Adjective clause bu şekilde bağlanıyor zaten.
Evet, şimdi etkilenir diyor. Etkilenmek anlamında impress fiilini kullanabiliriz. Impress ama etkilemek demektir. Etkilenmeke dönmek için az önce anlattığım gibi passive voice yapmak gerekiyor burada. Edilgene dönmek, döndürmek gerekiyor. Tamamdır. Visitors zaten çoğul burada. Are'ı kullanmak gerekiyor. Yani simple present tense kullanacağım. Ve simple present tense'in passive voice halini yapacağım. Yani am is are artı fiilin üçüncü halini kullanacağım. Bu da are geliyor zaten özneden dolayı. Are. Bir de şurada ne var? Genellikle var. Bir sıklık zarfı arkadaşlar. Simple present tense'te genellikle kullanılan tabii ki. Usually, generally, often, frequently bunları kullanabilirsiniz. Usually kullanıyorum. Usually şöyle usually, are usually impressed diyoruz. E D takısını koydum şu şekilde. Ama etkilenir anlamında kullandım. Neyden etkilenir? Hemen by'ı kullanıyorum burada. Bir şeyden etkilendiği için. Halkının, yani ülkenin halkının its public şeklinde ya da people şeklinde veririz. Sıcaklığı ve misafirperverliği. Ha, ilk olarak sıcaklık diyeceğiz. Warmth'la birlikte verelim bunu arkadaşlar. Şöyle warmth, sıcaklık and hospitality. Hospitality. Burada misafirperverlik anlamında isim olarak kullandım. Tamam, halkının diyeceğim. Of'la birlikte bağlayacağım. Of its people deyip şöyle cümleyi de kapatabiliriz. Devam ediyorum. sekize geldim. Bölgedeki dükkanların azlığından dolayı yeni alışveriş merkezinin neden başarılı olmadığını en başından anlayamadım. Bakın çok özellikli bir cümleymiş. Dikkat edelim buna. Şimdi şurayı ben yazıp kafamdan atmak istiyorum. Altını çizeyim. Bölgedeki dükkanların azlığından dolayı. Bir kere burada arkadaşlar den dolayı anlamında bir ne var? Edat mı var? Edat var değil mi? E şurası isim öbeği. Evet, edat. Yani bildiğimiz edatlar den dolayının yüzünden anlamında sebep sonuç edatları because of, owing to, due to, in, in view of bunları kullanabilirsiniz. Ben burada owing to'yu kullanacağım. Owing to. Bundan sonra isim öbeği gelmesi gerekiyor zaten arkadaşlar. Şöyle yazıyorum. Owing to bölgedeki dükkanların azlığı demeniz gerekiyor. The lack of yapısıyla birlikte gelelim. Nın azlığı olsun burada. Yapı güzel yapı. The lack of bölgedeki dükkanlar demeniz gerekiyor. Of'tan sonra bu kalıyor sadece. Shops bölgedeki in the area. Evet, tamamdır. Şimdi bu özne konumunda geldi. Bunu özne konumundan atmak için ne yapıyoruz? Bir virgül bize yetiyor. Virgül attım. Kafam daha da netleşti. Şimdi özneli yüklemli güzel bir cümle yazalım. Şimdi ben anlayamadım diyor. Bakın arkadaşlar, Türkçe cümlenin sonuna bakın. Anlayamadım. Yapamama durumu var ama past hali kullanmış. O yüzden couldn't'u kullanalım burada. Could past'a dönsün. Couldn't olumsuzla birlikte yazalım. I couldn't. Ben anlayamadım. Anlamak anlamında fiilimiz understand. Understand. I couldn't understand. Şimdi gelelim. Çok güzel bir noun clause cümleciği geliyor. Neden noun clause? Bundan sonra bir kere bir cümle kullanacağım.
Ve o cümlede şimdi düşünebilirsiniz. Hocam adjective clause da cümle alabiliyor. Noun clause da. Arasındaki fark neydi? E fiil var. Fiilden sonra cümle kullanırsanız direkt olarak noun clause'a götürür. Ama bu isim olsaydı bizi mutlaka adjective clause'a götürecekti. Çünkü noun clause fiili, adjective clause ismi niteler. Şimdi burada mutlaka noun clause eğer arkadaşlar bir kısaltma yapmayacaksak bir tane neye ihtiyaç var? Noun clause bağlaca ihtiyaç var, değil mi? O bağlaçlar neler? İşte what, when, where, why, that, the fact that hangisi ise artık. Cümlede hangisi varsa. Ben bakıyorum. Yeni alışveriş merkezinin neden? Neden? E hadi ne duruyoruz? Why ile birlikte giriş yapalım. Bundan sonra özneli yüklemli bir cümle yazmanız gerekmektedir arkadaşlar. Şimdi şunu diyeceksiniz. Yeni alışveriş merkezi, yeni alışveriş merkezi başarılı olamadı en başından. En başından başarılı olamadı diyeceksiniz. Bitireceksiniz. Haydi bakalım. Yeni alışveriş merkezi özne konumdaki ifade. The new shopping center. Alışveriş merkezi. Başarılı olamadı. E, to be fiil successful ile birlikte girelim. Wasn't successful diyorum. Successful. Tamam, sadece şu kaldı. En başından itibaren kaldı. Hani en başından anlamalıydım gibi Türkçe'de çok kullanırız arkadaşlar. From the beginning bizim için yeterlidir. Güzel bir speaking de kalıbıdır. Bunu da belirteyim, aklınızda bulunsun. Devam ediyorum. dokuza geldim. Yeni mühendislik mezunlarıyla ilgili son anket bu mezunların iletişim becerilerinden yoksun olduğunu ortaya koydu. Şimdi özne konumdaki ifade şu son anket olacak. Son anketi biraz süslemiş şurada. Biz de süsleyelim. Hadi bakalım, son anket diyelim. Son latest ya da recent ile birlikte verebilirsiniz. Recent survey diyelim şöyle. Son anket. Şimdi ile ilgili diyor arkadaşlar. Burada bir edat kullanalım. Bu işte about bizim bildiğimiz olabilir. En çok kullanılan bu zaten. İşte regarding var, concerning var, as regards var. Hangisini kullanırsanız ben burada farklılık olsun diye concerning'i kullanacağım. Concerning ama en çok kullanılan about tabii ki. Ne ile ilgili? Yeni mühendislik mezunları diyeceksin bundan sonra da. New mühendislik engineering engineering mezunlar, graduates. Çoğul gösteriyorsunuz. Şöyle yazıyorsunuz. Tamamdır. Özneyi de süsledik artık. Şimdi ortaya koydu. Ortaya koymak gözler önüne sermek anlamında arkadaşlar. Bir reveal fiili kullanalım burada. Simple past yapacağız, unutmayın. Reveal, şu fiilden bahsediyorum. Tamam. Ed takısı ekle, reveal dedim. Bundan sonra bir cümle geliyor zannedersem. Birlikte bakalım tekrardan.
Onlar iletişim becerilerinden yoksundu. Aynen öyle. Öyle değil mi arkadaşlar? Yani bu mezunlar, ha şuradan başlıyor. Bu mezunlar iletişim becerilerinden yoksundu. Cümle bu. Bu bir cümle. Artı cümle. Şimdi arkadaşlar, az önceki kalıba tekrardan döneyim mi? Döndüm. Why'dan, why ile birlikte fiil var. Fiilden sonra cümle kullanmış. Tekrar ileriye gidiyorum. Fiil var. Fiilden sonra cümle kullanacak. E o zaman noun clause cümleci direkt olarak. Dediğim gibi sizlere bağlaç var mı? Bakıyorum bu mezunlar iletişim becerilerinden yoksa hayır, bağlaç yok. E o zaman hadi that'i kullanalım. Yani klasik bizim bildiğimiz that clause olmuş oluyor arkadaşlar. Sonra şimdi özneli yüklemli güzel bir cümle yapalım. Bu mezunlar özne konumdaki ifade. Haydi yazalım birlikte. These diyorum, çoğul gösteriyorum. Graduates, bu mezunlar heh, yoksundur diyor. Lack fiilini kullanalım arkadaşlar burada. Lack diyorum, yoksun olmak anlamında kullandım. Az önce de bunun isim halini kullanmıştık zaten. Neyden yoksunlar? İletişim becerilerinden diyeceğiz. Communication skills ya da talents diyebilirsiniz. Communication skills diyorum. Yetenekler, beceriler anlamında kullandım. Aşağıya indirirsek daha iyi görebilirsiniz. Evet arkadaşlar, cümleyi de kapatmış olduk. Son cümleye geldim. Geçmişte daha fazla refah ve nesiller arası daha iyi iletişim vardı. Şimdi yok gibi konuşmuş sanki, değil mi? Direkt olarak benim aklıma hemen used to kalıbı geldi. Biz de öyle yapalım. Geçmişte yapılıyordu. Belli bir alışkanlığı vardı. Belli bir eylem işte genele yaygın şekilde gel gelişiyordu. Ama artık şimdi öyle değil gibi. Şimdi daha seyrek ya da hiç yapılmıyor gibi anladım. O şekilde yazalım. Geçmişte diyor, biz de bunu yazalım hemen arkadaşlar. Kafamızdan atalım in the past'la birlikte. Ardından hemen virgülü getirirsek bu şekilde de özne yüklemini başlayabiliriz artık. Şimdi iletişim var diyor. Bence özne yok burada. İletişim vardı. Mevcudiyeti vurgulamış. O zaman yani there is, there are'la bildiğimiz there'le birlikte girelim arkadaşlar. Az önce de belirttiğim gibi used to kalıbını kullanalım. There used to nokta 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 şeklinde kalıbımızı yapalım. Evet. Şöyle there used to, şimdi şöyle sıralı ifade var. Hemen ona bakalım. İletişim vardı. Daha iyi iletişim vardı. There used to be, used to be kalıbını kullanalım hemen. Çünkü bundan sonra fiil yok arkadaşlar. Daha fazla refah diyeceksiniz ilk olarak. Sıralı ifade var. Daha fazla anlamda more'u kullandım. Refah anlamında prosperity'yi kullanalım. Prosperity and V diyorum. Son bölüm. Nesiller arası daha iyi iletişim diyeceksin. İletişim anlamında communication az önce kullandık zaten.
Ama ilk olarak sıfatı kullanalım daha iyi anlamında. Nesiller arası kullanacağım. Şimdi arası anlamında bir burada prefix kullanmak gerekiyor. Genellikle kullandığımız inter prefixi, yani önek anlamında kullandığımız. İster böyle birleşik yazın, ister tireli yazın arkadaşlar. Fark etmez. Generational'ı kullanalım. Yani nesiller anlamında kullanalım. Şöyle intergenerational, nesiller arası anlamında kullandım. Sadece iletişim kaldı. Communication diyorum. Evet, bu şekilde de cümleyi de bitirmiş oluyorum arkadaşlar. Evet, daha fazlası için kurslarımıza yönelebilirsiniz. Bütün seviyelerde kurslarımız mevcuttur arkadaşlar. C seviyesinde yakın zamanda gerçekleştirmiş olacağız. Ekstradan kurslarımız da zaten gerçekleştirilmiş oluyor. Kelime kursu, metin yazma kursu vesaire. Bu videonun açıklama kısmında Udemy'den ve YouTube'daki kurslarımızdan indirimli linkleri bulabilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere.